Herkese merhaba arkadaşlar. Faruk Soruyor kanalına hepiniz yeniden hoş geldiniz. Evet, tam dört yıl. Bu sekiz oldu ama tam dört yıl sonra karşınızda olmak benim için tarif edilemez. Gerçekten harika bir his arkadaşlar. Biraz ara vermiştik ama sizin de karşınıza çıkmam için benim de güzel bir formatla sizlere bunu sunmam gerekiyordu. Artık kendimizi hazır hissettik, karşınızdayım.
Karşındayım.
Biliyorsunuz arkadaşlar, bu kanal yıllar önce sokak röportajlarıyla başladı. İnanılmaz diyaloglar, ilginç sohbetler, action'lı anlara denk gelmiştik ve bana o zaman çok güzel destekte bulunmuştunuz. Öncelikle bu desteğinizden dolayı sizlere teşekkürü bir borç bilirim.
Aa, sen teşekkür edebiliyor musun? Vay be, yeteneğe bak.
Şimdi ise bu sessiz kaldığım süre içerisinde işler biraz değişti, hayat değişti. E doğal olarak ben de değiştim. Benim de ilgimin olmuş olduğu başka bir sektöre, emlak sektörüne yoğunlaştım ve inanılmaz deneyimler elde ettim. Sizleri de bu deneyimlerime ortak etmek istiyorum. Faruk Soruyor artık sadece sorularla değil, sizleri de hayal etmiş olduğunuz evlere götürecek bir rehber olacak. Yeni formatımızda da sokaktaki insanlarımıza hayal etmiş olduğu evleri soruyoruz, onları bu evlere götürüyoruz. Hem eğleniyoruz, hem deneyim elde ediyoruz, hem de emlak dünyasına bambaşka bir açıdan bakıyoruz. Eğer hala abone değilseniz lütfen ilk bölüm itibariyle şu anda abone olun ve benimle bu maceraya atılın. Hazırsanız başlıyoruz. Sizi hayallerinizdeki evlere götürüyorum. Hadi başlayalım. İşimizi inşa edebilmemiz için zeki, çevik ve ahlaklı olmalıyız. İsim neydi?
Habibe.
Habibe Hanım, nasılsınız?
İyiyim, siz?
Çok teşekkürler, biz deyiz. Caddebostan'dayız, yürüyoruz.
Evet.
Sporda mıyız?
Yani yürüyüşe çıktım, köpeğimi çıkardım.
Habibe Hanım, bana hayal ettiğiniz bir ev anlatır mısınız?
Evet. Tabii, e, mümkünse apartman olmayan, bahçeli, müstakil, beş artı bir olur, beş artı iki olur, büyük bir bahçeli, böyle bir ev, arkasında bir havuz.
Böyle.
Bunun için böyle var mı bir hazırlığımız? Belki
Şu an için ufaktan araştırıyoruz arsaları vesaire.
Para lazım, çok para lazım.
huzur veren bir e, şeyiniz var, enerjiniz var beyefendi.
Böyle güzel açık havada yürüyoruz falan ondandır.
Harika. İsim neydi?
<laughs> Dinç.
Dinç Bey, bilmiyorum şu anda hayallerini süsleyen bir evde mi yaşıyorsunuz? Bizim bugünkü konumuz hayal edilen evler. Sizin de var mıdır böyle bir ev hayaliniz efendim?
E, vardır tabii herkes gibi. E, deniz kenarında.
Yalı dairesi mi?
Yok o kadar iddialı e, demeyelim ama yeşillikler içinde denize yakın güzel bir e, bahçesi olan bir alan.
Abi gayet de güzel bir portföyden bahsetti ama bu haftaki portföyümüze bu bizim uymuyor. Bakalım bu haftaki portföyümüzü anlatacak kişi kim olacak? Merhaba. Nasılsın? Evet, ilgisini çekti.
Hemen mikrofonu verin.
Üstad isim neydi?
Şahin.
Şahin.
Muhammed Rabin.
Muhammed Rabin. Ne kadar güzel ismi var.
Teşekkür ederim.
Şahin, bana mümkünse hayal ettiğin bir ev anlatır mısın? Böyle ama hayallerini süsleyen bir ev var mıdır? Onu anlatır mısın varsa?
Şu anda hayallerimin, e, hayallerimdeki evde oturuyorum.
Ev nerede abi?
Yedikule sahilde.
Aa, deniz manzarası var mı?
Deniz manzaralı.
Şahanesi kaç yıllık bina?
E, otuz beş kırk yıllık bir bina. Şu anda çoğu diziler orada çekiliyor.
Evet.
Çoğu diziler orada çekiliyor.
Seni de bir dizide rol alırken görecek miyiz?
Zannetmiyorum.
Şahanesin. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Rica ederim. Kendinize iyi bakın.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sağ olun. İsim neydi?
Semih.
Hayal etmiş olduğun bir ev var mıdır hayallerini süsleyen?
Hayallerimiz kısıtlı. O yüzden çok bir hayal kuramıyoruz son zamanlarda.
Hayaller Paris, yaşantım Somali.
Peki sınırları kaldıralım. Şu anda o hayal ettiğin evi bir öğrenelim.
Şöyle diyeyim, bir kere deniz manzaralı olmasını isterim. Şu gördüğün gibi şu güzelliğe bak. Komple ama.
Komple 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 biti.
Ondan sonra büyük bir ev olmasını istiyorum. E, Home office çalışıyorum. Ofis olarak kullanabileceğim bir alanın olmasını istiyorum. E, dubleks olabilir.
Home office.
E-ticaret yapıyorum. Hı hı.
Süper.
E, dubleks olursa yani atıyorum üst katı home office, ofis olarak kullanırım.
Dubleks dedin.
Altı ev olarak kullanırım. Bu şekilde lüks bir ev isterim tabii. Büyük olmasını isterim yani.
Peki böyle yüksek kat fobin falan var mıdır yoksa altlarda falan da olabilir mi bu?
En üst kat hangisi ise o olabilir.
Şu an tarif ettiğin derecede
Evet arkadaşlar, bugün derece nedir onu öğreneceğiz. Derece
haftamızın portföyü var. İstersen seni bu eve götürebiliriz abi.
Nasıl? Harbi mi?
Çok ciddiyim. Gerçekten samimiyim yani. İstersen seni o hayal ettiğin eve götürebilirim.
Ben şimdi çalışmaya gidiyordum. Kahvemi alacağım.
Evet. Gel birlikte kahve içelim.
Yani şaka değilse gidelim bakalım.
Hiç şaka değil. Çok samimiyim. Gel kahvemizi içelim, ondan sonra gidelim eve abi.
Tamam olur, gidelim.
Evet arkadaşlar, Semih'le birlikte şimdi yola çıktık. Bağdat Caddesi Göztepe mevkiinde yer alan müthiş bir kuleye gideceğiz. Tam istediğin gibi manzaraya doyacaksın. Premium hissiyata doyacaksın. Malzeme kalitesine doyacaksın. Dubleks değil, tam anlamıyla dubleks e, talebini karşılamıyor dairemiz. Düz bir daire ama müthiş bir e, daire.
Hı. <laughs>
Hadi gidelim. Sevgili dostum, bu arada e-ticaret dedin. E, neyle uğraşıyorsun e-ticarette, ne yapıyorsun?
Ben e-ticarette Amazon'la uğraşıyorum. Amazon'un birkaç tane iş modeli var. Hepsini yapıyorum gerçi.
Öyle mi?
Evet, dropshipping'le başladım ama şu an private label daha ağırlıklı.
Nedir private label?
Private label dediğimiz kendi markamızla ürün üretip satmak. Yani kendi markamızla ürünü üretiyoruz.
Hı hı.
Ee, bu ürünü de Amerika Amazon'da satışını yapıyoruz.
Ürünler nedir? Markanın oluşturduğu ürünler.
Şu an çanta ağırlıklı diyeyim. Birkaç tane çanta çeşidimiz var.
Süper.
Bu çantaları da kendimiz tasarladık. Yani bunu aynı zamanda Amerika'da çalıştığımız tasarımcılar var.
Hı hı.
Onlar üzerinden tasarlandı. Ee, Çin'de ürettiriyoruz. Oradan Amerika'ya gönderiyoruz.
O zaman şey, sen yakında hayal etmiş olduğun bir daireyi zaten rahatlıkla alabilirsin. Çünkü Amazon'da para var diye biliyorum yani.
Amazon'da para var da hayal ettiklerimizi nasıl alabiliriz <laughs> bilmiyorum.
Olur zamanla. Peki Amazon'dan sonra hayatında en değişen şey ne oldu abi?
Bir özgürüm. Yani bugün işte gelecektim şeyde kahvemi içip çalışacaktım. Özgür işte aileyle vakit geçirme, daha fazla vakit geçirebiliyorsun. Bunlar hep artı bize. Biraz daha hayatı yaşıyorsun yani.
Kazanç anlamında da tabii ki bir değişiklik söz konusudur haliyle.
Tabii. Kullandığımız bir tane yazılım var. Türkiye'de Sellermlik diye gayet çok kaliteli bir yazılım. E, çoğu kişi de bunu kullanıyor. Burada biz şey cirolarına ulaştık yani. Türkiye'de en çok ciro yapanların listesine girdik.
Aa, Türkiye'de en çok ciro yapan listeye girdin mi?
Evet girdik.
Hacı daireye gidiyoruz, direkt senden kapora alıyorum. elli yıl sonra da ödesen olur yani, hiç sorun değil. Kaporayı alıyorum senden, elli yıl sonra gelirse beni bulabilirsen <laughs> bulursun. Abi Türkiye'de en yüksek cirolara ulaşmışsın.
Ya hayalimizdeki ev çok yüksek ya.
Öyle mi?
Bakalım karşılayacak mı onu da bilmiyorum.
Gideceğimiz daireyi e, merak ediyorsun değil mi?
E tabii ki. Yani bayağı merak ediyorum. Hayalimi kurduğum evle karşılaşacak mıyım diye bir kere zaten meraktayım.
Gidelim görürüz.
Görelim.
Peki. Evet arkadaşlar, şu anda menzile gelmiş bulunmaktayız. Bağdat Caddesi, Four Winds'teyiz. Şu anda yani seni öyle bir daireye götüreceğim ki Semih nutkun tutulacak. Burası inanılmaz bir penthouse dairesi ve daire içinde sana böyle böyle kutudan çıkar gibi sürprizlerim olacak abi.
Ya ne diyorsun? Baksana zaten şu katlara. <laughs> En üst kata mı çıkacağız?
<laughs> Görüyorsun değil mi yüksekliği? Sence buranın en üst katı senin için ideal yükseklik miydi?
İ- tabii ki canım, fazlası bile var. <laughs> Ortalarda olur.
O zaman biz, biz yükseliyoruz.
Evet abi. Şimdi mevzu bahis olan Bağdat Caddesi'nin en güzide projesi Four Wins'in C bloğunun en üst katı kırk dördüncü katındayız.
Evet.
Hazırsan az sonra senin düşlediğin evle seni buluşturacağız abi.
Bir de hazır değilim abi.
Öyle mi? Hazırlanalım abi.
Yani bir daire göreceğiz ama neden bu kadar heyecanlı <laughs> yaptım anlamadım.
Niye biliyor musun? Aslında göreceğin daire değil abi. Senin hayallerinle perdenin kalktığı bir an. Onu yaşayacağız çünkü.
Ya inanılmaz ya.
Hazırsan girelim mi?
Hazırım ben. Şu an hazır, <laughs> hazır oldum.
Hadi hazırız, girelim bakalım. Şimdi bizi sağ olsun Yasin karşılayacak. Sevgili dostum, hoş bulduk.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Eyvallah, çok sağ ol.
Merhaba.
Sen evde böyle bir keyif modundasın sanki, değil
Hoş bulduk.
Evet, her zamanki halimiz.
mi? Abi Yasin de çok şanslı çünkü e, görüyorsun yani şimdi şu an antre alanındayız.
Bakma diyor Semih'e. Evet.
Daha hiçbir şey görmedin. Şimdi seni ilk mutfaktan başlatmak istiyorum. Yasin'in şanslı olduğu konuya gelecek olursak Yasin burada e, Four Wins'in e, tüm dairelerinden sorumlu arkadaşımız. Sağ olsun bugün bize eşlik edecek. Aynı zamanda bu daireyi gezmemize imkan sağlayan Lux Properties ve Birleşik Gayrimenkul'e de teşekkürlerimizi bir borç biliriz. Şu anda dairenin içine girdik. Gel abi kapımızı kapatalım, komşularımız rahatsız olmasın. Gerçi bu kat bize ayrıldı. Bu katta komşumuz yok değil mi Yasin?
Evet, evet.
Abi öncelikle ben sana çok teknik bir detay sunacağım.
Evet.
Bu dairenin metrekaresi kaçtır tahmin et. Ben sana söyleyeyim.
iki yüz mü?
iki yüz elli abi. Bu dairenin yedi yüz elli metre brüt kullanım alanı mevcut.
Ne diyorsun ya?
Evet. Penthouse tek kat demiştim. Seni trollemiştim. Merdiveni görüyor musun?
Evet, merdiveni gördüm.
Bir sürprizim daha var sana, o bonus olacak. Hatta bu evde sürpriz içerisinden sürpriz çıkacak. yedi yüz elli metrekare kullanım alanı bir daireden bahsediyoruz. O zaman mutfağa doğru şöyle step step gidelim abi. Bak çok şaşıracaksın.
Kapılar da kapalı.
Kapılar kapalı çünkü kapılar sana sürpriz olacak abi. Semih, Böyle bir mutfaktayız dostum.
Bu ne abi?
Nasıl?
Bu nasıl bir manzara ya?
Bak orada bir şey görünüyor ama değil mi? Gel abi.
İnanılmaz ya.
Abi şu manzarada kahve içmek ister miydin burada?
Ne, nasıl? Buradan ben çıkmak istemem ki kahve içeyim.
Bize burası bile yeter değil mi?
Burası yeter. Beni buradan dışarı çıkartma.
Diğer odalara gerek yok.
Tamam, aynen.
Nasıl manzarayı görünüyor mu?
Ya inanılmaz. İstanbul'u izliyorsun ya. Şuraya bakar mısın ya?
Şöyle ben de bu daireye ilk geldiğim zaman çok şaşırmıştım. Gerçekten panoramik manzarası, şehir görüntüsü çok şaşırmıştım.
İstanbul'a bak. İstanbul'u izliyorsun ya komple.
Biz daha sonra seninle oturacağız ama gel. Sana çok sürprizim var. Evi çünkü gez gez bitiremeyeceğiz. Çok nadir evlerde bulunan bir mutfak var burada. Bu büyüklükte bir mutfak nevi şahsına münhasır birçok villada bile denk gelemezsin. Yaklaşık kırk kırk beş metrekarelik bir mutfaktan bahsediyoruz senin. Bu kapının arkasında ne vardır sence?
Ne var? Kiler. Kiler olabilir.
Ya bir mutfakta en fazla bir kapının arkasında kiler olabilir değil mi?
Mutfaktayız. Kiler olur.
Ya da ikinci bir ardiye olabilir.
Evet.
Burada ne var biliyor musun?
Ne var?
Oda var abi.
Nasıl oda?
Gel abi.
Kapı da var burada.
Kapı da var. Bu kapı ne iş değil mi?
Evet.
Abi misafirlerin geldi. Sen içeridesin, muhabbet sohbettesin. Salonun kapısının çalmasını istemiyorsun. Gir çıkış yapılmasını istemiyorsun. Çok özel bir misafirin var. Ahçına ayrı bir kapı yapıldı abi. Ahçı bu kapıdan markete iniyor. Bu kapıdan marketten geliyor.
Kimse görmüyor.
Burada ahçımızın neyi var abi? Odası var. Gel abi.
Odası bile var aşçımızın.
Bak gördüğün gibi odası var ve ekstra banyosu var abi.
Aşçı burada yaşayabiliyor.
Tamam mı?
Zaten bana işte dediğim gibi burayı ver. <laughs> Odam da var, <laughs> yatağım da var, duşum da var.
Zaten yaşam için mutfak lazım, oda lazım. Bize yeter abi. Ama burada aynı zamanda çamaşır makinesi, kurutma makinesi, yani aşçının yaşam alanı şu alana konumlandırılmış abi.
Şu an şurayı topla iki artı bir.
Kesinlikle. Mutfak bizi büyüledi.
Büyüledi. Çok güzel.
Gel, sen daha büyüyü görmedin. Uyanmak isteyeceğin çok özel bir oda var. Gel abi. Görüyorsun.
Vay.
Deniz manzarası vitesini yükselttiğimiz bir manzaralı yatak odamız daha.
Yataktan kalkmak istemezsin herhalde burada.
Evet, Semih manzaradan çıkamıyor. Şimdi bir yatak odasında ne lazım abi? Burada bir gardırop görmedik değil mi?
Ebeveyn banyosu görmedik, evet.
Bak buralar dolap. Bak burada açılır kapanır dolaplarımız var. Ama burada gardırop falan göremiyoruz. Neden? Çünkü çok, burada çok özel bir giyim odamız var abi.
Sen beni nereye getirdin ya böyle?
Malatya. Hayır. Gaziantep.
İnanılmaz bir yer değil mi? Burada giyim odamız var. Çok özel. Gördüğün gibi. Ya buraya çok rahat bütün eşyalarını konumlandırabilirsin abi. Yaklaşık iki metre boyutunda yüksekliğe sahip dört kapaklı bir gardırop.
Yok, gayet büyük bir... Evet.
Bak hazır. Banyonu yaptın, kurulandın, giyindin, geldin ve hazırım dedin. Semih girdiği yerden çıkamıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben de ilk geldiğimde şoktaydım. Her baktığı saniyede, her baktığı alana bence şok oluyordur.
Abi kim gelirse gelsin yani şok olur burada. Böyle yerde yaşayan adam hani alışmıştır falan da. Bizler yaşamadığımız için.
Geldik abi.
Her kapıda bir sürpriz.
Dostum çok güzel bir konsept haline getirilmiş. Kırmızı detaya hakim olduğu. Şu ayna detayına bakabiliyor musun? Ne kadar şık. O kadar ince düşünülmüş ki insanın gerçekten
Sus! Sus! Sus!
banyo yapası geliyor. Yine müthiş bir yatak odasındayız. üç, iki, bir. Burası bir banyo abi.
Banyo mu?
Burası bir banyo. Ben buraya ilk girdiğimde nasıl bir hissiyat aldım biliyor musun? Hani starlar olur ya. Kim olabilir ki bu? Efendim söyleyeyim, senin patron Bezos da olabilir. Rihanna da olabilir. İşte Brad Pitt olabilir. Leonardo DiCaprio olabilir. Ya da bizim yerlilerden en star isimler olabilir. Bu banyo starlara özel bir banyo niteliğinde bence.
Burada zaman geçmesini istemezsin ya.
Burada bana bir banyo gününü hayal eder misin?
Banyo günü. <laughs> Tık güneşe bakıyorum. Güneşim doğmuş. Geliyorum elimi yüzümü yıkıyorum. Elimi yüzümü yıkıyorum abi. Diyorum ki bir de banyo yapıp kendime geleyim. Banyomu yaparken manzaramı seyrediyorum. Sonra kahvem hazırlanmış. Kahvem geliyor. Kahvaltım hazırlanmış. Daha ne olsun ya? Nasıl bir yerdeyiz abi?
Hatırladın mı Ali abi? Bugünün hayalini kuruyorduk hep beraber. Hatırladım.
Bu hayallerin dışında zaten bir şey hayal edilemiyor. Gördüğün gibi burada altın varaklı bir duşakabinimiz. Duş başlığımızdan işte evimize kadar her şey altın varaklı. Bak çöp kovası bile gördüğün gibi. Yani insanın şöyle bir çöp kovası olası geliyor. Gördüğün gibi bak. Klozette hiç uğraştırmıyor. Elini ayağını suya sabuna dokunmadan direkt klozet kapağını açabiliyorsun gördüğün gibi. Çünkü sensörlü.
Sensörlü.
Sensörlü bir klozetimiz var. Burada çift evyeli bir banyo detayımız var. Bu çok önemli arkadaşlar. Çünkü partnerinle birlikte aynı anda elini yıkayabilirsin. Bu kadar konforist bir banyo. Abi bu küvete ne demeli? Evet, bir küvet pozu veriyoruz. Bu banyoyu var ya, yani böyle aylarca yıllarca anlatası geliyor insanın. Bir de burada tabii ki yine çift kişilik yatak odamız. Yine şurada televizyon ayrılmış bir ünite köşemiz var. Bu odaya ilk girdiğinde ne hissettin?
Şu oda ben sana söyleyeyim, yıldızların kalabileceği, Hollywood yıldızlarının kalabileceği bir oda. Yani burada kalmak büyük bir şey, önceliktir yani. Sabah kalkıyorsun, şu manzaraya karşı uyanıyorsun. Odada işte mutfaktan geldik buraya. Her açtığımız bir kapıda farklı bir his uyandırıyor insana.
Kesinlikle. Yüzde yüz katılıyorum. Bak burada da yine burayı es geçmeyelim. Abi şuraya bakar mısın? Bütün kişisel eşyalarını, nevresim takımlarını, efendime söyleyeyim her şeyi konumlandırabiliyorsun. Ekstra bir de bonus yine giyinme odamız var. Suite odasının giyinme odası diyebilirsin abi. Yani görüyorsun şu giyinme odasına bir ordu insan kıyafetlerini koyabilir. Sürprizlere doymuyoruz.
Doymuyoruz.
Devam ediyoruz. Evet.
Bu nasıl bir yer abi? Sen beni nasıl bir yere getirdin ya? Yani hayallerimizin üstünde bir yere getirdin resmen. Şu dizayna bak. Dekora bak. Manzaraya bak. Neye bakalım abi?
Şu anda rakımın en üstte bulunduğu bir yerdeyiz diyecektim ama hala bir katımız daha var. Bak burası sana sürprizimdi.
Evet. Ben sana, ben triplex bile hayal edemedim <laughs> farkındaysan. Sana dubleks dedim.
Biz seni Triplex Penthouse'a getirdik.
Evet.
Hem de kırk dördüncü kat.
Bir de dairedeyiz yani.
Dairedeyiz. Yanlış anlama, hem de yedi yüz elli metrelik bir dairedeyiz.
yedi yüz elli metrekare.
Üst katımız var arkadaşlar. Oraya da gezeceğiz. Ama ondan öncesi bu odayı size yaşatmak istiyorum. Semih ile birlikte.
Burada gördüğünüz gibi bir galeri boşluğumuz var. Üst penthouse'a bağlayan yüksek tavan, sekiz metre yüksekliğinde bir yüksek tavanımız mevcut. Yerlerimiz marketeri ahşap detaylarla dizayn edilmiş. Bak gel abi gel. Gel abi. Şuradaki detayı görebiliyor musun? Bak bu köşe takımı, opsu salılar falan, bunları zaten hiç söylemeyeceğim. Şu yastıklar var ya abi, şu yastıklar. Bu yastıklar direkt el boyamasıyla yapılmış. Çok özel işçilik gerektiren yastıklar abi bak. Odada görmüş olduğumuz objelerin tamamı Salette Boabab markalı imzası atılmış objelerdir. Aynı zamanda duvar tabloları genç kadın tasarımcıların imza atmış tablolarıdır. <laughs> Abi adam şirazeyi kaybetti gördüğün gibi.
Ben şu an büyülendim abi.
Evet, büyülendin değil mi?
Evet, şu an büyülendim.
Büyülenmemek elde değil. Şu avizeye bak abi. Yani şöyle standart bir daireye koyabileceğim bir avize değil abi bu. Yani çok özel ölçülere sahip. Yaklaşık bu muhtemelen dört metre falan rahat vardır. Bir oda hayal edin, içinde dört metrelik bir avize hayal edin. Tabii ki bu katında ikinci ayrı mutfağı var. Burası beş artı iki konseptinde bir daire. Bu katta da yine ikinci mutfağımız var. Yine burada da yemek yapan aşçımız her türlü manzaraya doyarak burada yemeğini yapabilir. Bu dairede insanın aşçı olası bile geliyor yani. Evet.
Ya her metrekaresi ayrı güzel. yüz elli metrekare diyorsun. Zaten gez gez bitmiyor farkındaysan.
Aynen. Bak burada ilk detayı sana anlatayım dostum. Geldik buraya. Burada bir televizyonumuz var mesela. Ama diyorsun ki bu televizyon bana yetmez. Çünkü ben burada tekli koltuklarımı çekeceğim ve şöyle manzaraya karşı izleyeceğim. Hemen sinema perdemizi indiriyoruz. İstersek bütün perdeler yine dijital tek tuş kumandayla kapanıyor. Burayı böyle bir sinema salonu havası katıyoruz. İster bu katta ister alt katta sinemamızı, filmimizi izliyoruz abi.
Değil mi?
Yine penthouse katımızda da bulunan bir odamız daha.
Vay.
Bak burada yine bir dostum gördüğün gibi Güzel bir yatağımız var. Yine
Her gün farklı bir yatak odasında uyanabilirsin burada.
değil mi?
Değil mi?
Üşenmeden her gün de ki fantezini gerçekleştir. Bugün ben burada uyuyacağım, burada uyanacağım. Bugün burada kahve içeceğim, bugün burada iş yapacağım. Yani her şeyi keyfine göre yaşayabileceğim bir alan.
Tabii.
Bak bu odanın da yine tabii ki bir banyosu var. Öyle ufak da bir banyo değil Semih. Yine burada çok rahat iki üç kişinin duş alabileceği bir duş alanı var. Burada yine bir evimiz, yine tabii ki bir manzara detayımız mevcut. Evet dostum, evi gezdik. Odaya, banyoya, manzaraya doyduk. Ve daha demin seninle karşılaştık. Hayal ettiğin ev nasıl bir ev olmalı dedim. Sen de kısmen bu evi tarif ettin.
Evet.
Gerçi dubleks dedik, triplex'e geldik. İşte bu kadar metrekare büyüklüğünü hayal etmiş miydin? Daire hayal ediyordun neticede. Ben sana kabaca şu soruyu sorayım. Bu ev ilk girdiğinde hayallerini karşıladı mı? Ve eve girdiğin zaman, hayallerinle buluştuğun zaman diyelim daha doğrusu, neler hissettin?
Buraya aslında puanlamamız gerekiyorsa zaten yüz üzerinden yüz puan hakkıdır. İlk şaşırdığım yer mutfak oldu. Mutfakta aşçının da odası var. Artı aşçının kapısı da ayrı yani.
Evet.
İçeriye girdiği zaman kimseyi görmeden girip yemeğini yapar. Ya da temizlikçi gelir oradan girer.
Bingo alan orası.
Tabii. Siteye girerken ki güvenlik sistemi zaten üst düzeydi. Hepsi güler yüzlü insanlar. Yani eksiksiz bir yerdeyiz şu an. O değil. Artık yeni bir hayal kurmam lazım.
Valla e, benim için de gerçekten çok özel bir bölüm oldu. Forwins çok özel bir proje arkadaşlar. Şimdi burada size ne kadar geçiyor bu dairenin detayları. Haliyle arada bir cam var abi. Camla tanıtıyoruz ama burayı böyle çıplak gözle e, gezmek, bu manzaraya hakim olmak, şu eşyaların dokusunu anlamak, bu kaliteyi hissetmek, o premium havanın içinde olmak gerçekten insana bambaşka bir e, deneyim kazandırıyor. Ne diyelim? Artık biz kapanışa yavaş yavaş gelelim.
Teşekkür ederim sana şimdiden.
Ne demek? Ben de teşekkür ederim. Bize eşlik ettin.
Tanıştığıma da memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
İyi ki seni tanımışım.
Cansın.
<laughs>
Ben de seni. Evet arkadaşlar, arkadaşımız Semih'le yaptığımız röportaj sonrası onu hayal etmiş olduğu Bağdat Caddesi'ndeki Forwin Rezidans'a getirdik. Onu hayallerini buluşturduk. Gerçekten ayrı bir deneyim kazandık. Siz de abone değilseniz lütfen abone olun. Ne malum belki sizlerin de bir an karşısına çıkıp sizlerin de hayal etmiş olduğu eve gideriz. Demiş olduğumuz gibi hem eğleniyoruz, hem deneyim elde ediyoruz, hem de emlak dünyasına bambaşka bir açıdan bakıyoruz. Bizleri izlediğiniz ve yalnız bırakmadığınız için çok teşekkürler. Umarız hayalleriniz hayatlarınız olur. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.